Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulil emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, bugün Nurul İzah dersinde namazın adapları, edepleri üzerinde duracağız, onu anlatacağız inşallah. Namazın edeplerine girmeden önce edep ne demektir ya da edep denilince mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yapmış mıdır, yapmamış mıdır onu da bakmamız icap eder. Edep ma fa'alehu Resul sallallahu aleyhi ve sellem merreten ev merreteyn ve lem yuvadib aleyhi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kere, hayatında bir kere veya iki kere yaptığı ve onun üzerine devam etmediği şeylerdir. Ne gibi? Ke ziyadeti tesbihat fir ruku. Rukuda üçten fazla tesbih getirmesi. Mesela Subhane Rabbiyel Azim'den derken en az üç tane getirilir. Üçten fazla getirmesi veya secdedeki tesbihleri üçten fazla getirmesi gibi. Ve yine ve ziyadeti ala kıraatil mesnune, sünnet olan kıraatten daha fazlasını okuması. Tabi bu bazen teheccüd namazlarında, bazen nafile namazlarında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yapmıştır. Ve şuri'a edep kelimesi ya da adab, namazdaki adab meşru kılınmıştır. Niçin? Li ikmali sünneti, sünneti tamamlamak için. Tıpkı sünnet mesela vacibi tamamlamak için meşru kılınmıştır. Vacip farzı tamamlamak için meşru kılınmıştır. Tabi insanoğlu edepte gevşeklik gösterilirse, yani edepte mesela edebi terk eder, hafife alırsa, küçümserse, dolayısıyla zamanla sünneti küçümseyecek. Sünneti küçümsediği zaman dolayısıyla bir müddet sonra vacibi küçümseyecek. Yani ya da onda şey yapacak, gevşeklik gösterecek ya da tembellik gösterecek. Bunlarda tembellik gösterince ta mesele farza kadar sirayet edecektir. Nihayet farzda da tembellik gösterince zaten şeytan artık onunla rahat bir top, mesela bir çocuğun bir topla oynadığı gibi şeytan da artık onunla öyle oynar. Yani şeytanın elinde oyuncak haline gelir. Farzı da terk ettiği zaman artık.
Bu yüzden mesela namazın farzları, namazın içindeki farzlar ya da üzerimizde farz olan görevler, vazifeler önemli olduğu gibi vacipler de önemli, sünnetler de önemli, edepler de önemlidir. Çünkü her birini tembellik gösterdiğimizde şeytanın hedefi diğeri olacak. Şeytanın hedefi diğeri olacak. Mesela edepte tembellik gösterdiğimizde şeytanın hedefi sünnet olacaktır. Sünneti mesela uygulamada gevşeklik gösterdiğimizde şeytanın hedefi vacip olacaktır. Vacibi uygulamakta veya kılmakta veya yapmakta gevşeklik gösterdiğimizde şeytanın hedefi farz olacaktır. Yani buna göre dikkat etmek lazım. Faslun fi min adabiha, namazın adaplarından bir fasıl. İhracur recül keffeyhi min kummiyi inde tekbir. Tabi bu eğer elbisesinin yenleri parmak uçlarını aşacak kadar büyükse, uzunsa, tekbir getireceği zaman elbisenin içerisinden o elleri çıkarması, tekbir için çıkarması adaptır. Ve nazarul musalli ile mevdi'i sucudi kaimen. Ayaktayken secde yerine bakması adaptır. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin huzurunda duruyor. Ve ile zahiril kadem raki'en, rukuda ise ayaklarına bakması yine adaptır. Ve ile ernebete enfi secdeye giderken de burun yumuşaklıklarına bakması nedir? Edeptir. Ve ile hicri calisen, otururken ise kendi kucağına bakması edeptir. Allah Azze ve Celle'nin huzurunda durduğu için edebe riayet etmesi lazımdır. Niçin? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu kavlini mülahaza etmesi, düşünmesi lazım. Hazreti Cibril ona bir insan suretinde gelip kendisine İslam'dan, imandan haber verdiğinde, ihsandan sorular sorduğunda Allah Resulü ihsan mesela nedir diye sorulduğunda Cebrail Aleyhisselam tarafından Rabbine görürcesine ibadet etmendir. Sen onu görmesen de o seni görmektedir buyurarak Allah Azze ve Celle'nin huzurunda nasıl durulacağını ne yapıyor? Bize işaret ediyor. Bize bu noktada dikkatlerimizi oraya çekiyor. Veyle menkibey musallimen, selam verirken de sağ omuzuna ve sol omuzuna selam verirken bakması ve def'ü suali mesata, gücü yettiği kadar öksürük gelecekse öksürüğü tutmaya çalışması, yani öksürmemek çalışması namazın içinde. Ve kedü mefemi inde tesavvub, esneme esnasında da ağzını tutmaya çalışması, kapatmaya çalışması. Vel kıyamu hine qile hayye Hayalel felah. Mesela müezzin kâmet getirirken hayalel felah dediğinde kalkmak ve şuru'l imam muzqile kad kamet salat dediği zaman da imamın namaza başlaması nedir? Edeptir. Çünkü bu edeplere riayet etmek lazımdır. Bu edeplere riayet edelim ki Allah Azze ve Celle huzurunda layıkıyla bir namaz kılma gayreti içerisinde olabilelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.